Bu kavgayı ben başlatmadım. Ama geri adım atmaya hiç niyetim yok.
Gelsinler.
Bazı gerçekleri saklayamıyorsun.
Bu işi taht kavgasına dönüştüren, bizi birbirimize düşman eden senin bu tutumundur. Belki bizi bıraksaydın, aramızdakileri biz çözseydik aile olacaktık ama yok. Niye? Çünkü sen beni o fotoğrafta hiç görmedin.
Bütün hisselerimi sana devrediyorum. Hisse çoğunluğu sende olduktan sonra buradaki yönetim biçimini de değiştirebilirsin.
Ben anlayacağımı anladım. Ve bu pazarlıkta yokum.
Yalı Çapkını dizisi yeni sezonda, Halis Ferit'in intikamını almak için Seyran ile işbirliği yapacaktır. Bunun sonucunda ise Tarık hapise girerek ailesi ile diziye veda edecekler. Tüm bunlar yaşanırken de Seyran hamile olduğunu anlayacak. Yeni sezon hakkındaki önemli gelişmeleri ve en anlık haberleri bir sonraki videolarımızda sizlere aktarmaya devam edeceğiz. Yalı Çapkını dizisi hakkında en güncel haberleri ve yeni gelişmeleri kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.